Akdeniz pazarında kruvaziyer turizminin önemli destinasyonlarından biri olan Muğla, bu yıl yüzen otel olarak nitelendirilen dev gemilerle gelen seksen sekiz bin dokuz yüz on yolcuyu ağırladı. Mavi ve yeşilin her tonunu barındıran, deniziyle lüks kruvaziyerlere ev sahipliği yapan Muğla, konuklarına unutulmaz bir tatil fırsatı sunuyor. Turistler Bodrum, Marmaris ve Fethiye'yi ziyaret ediyor, ilçelerin tarihi ve kültürel yerlerinin yanı sıra kent merkezini geziyor. Turistler yürüyüş güzergahlarında Bodrum'un Paşatarlası mevkiindeki begonvillerle süslü, mavi kapılı beyaz evleri yakından inceleme fırsatı buluyor. Bazı turistler de bisikletlerle Bodrum ilçe merkezini ve tarihi alanları geziyor. Marmaris'e gelenlerse çoğunlukla Marmaris Çarşısı, Kaleiçi ve Yat Limanı'nı gezmeyi tercih ediyor. Turistler ilçe merkezindeki tarihi ve turistik yerleri gruplar halinde ziyaret ediyor. Bazı yolcular da deniz kenarındaki restoran ve kafeteryalarda vakit geçiriyor.